Birkan Öktem kanalından herkese merhaba. Gün doğuyor mu, batıyor mu? Doğuyor değil mi? Gün doğumundan herkese merhaba. Bugün o çok beklediğiniz an geldi. Umarım çok bekliyorsunuzdur. <laughs> Evde tek başına evini alıyoruz bugün. Paramız 438 bin oldu. Bu arada onu da yani ucu ucuna alacağız. Artık sattığımız şeylerle filan karşılamaya çalışacağız alacağımız eşyaların parasını.
Bakacağız nasıl olacak. Her videoda söyledik evde tek başına evini almayı hedefliyoruz yeni yıla kadar diye. Ve işte buradayız arkadaşlar. 3 katlı bir evden <laughs> bahsediyoruz. 20 odalı bir ev.
3 kat 20 o da bitmez abi bu.
Nasıl yapacağız? Zaten para yok yani. Şu an alıyoruz ama.
O zaman evi satın alayım mı?
Alalım.
Evi satın almadan önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsun. Bir de bildirim zilini açarsan sevinirim. Bir şey mi diyecektin?
Yo.
Alıyorum.
Alalım.
Ve aldım.
Ve işte o ev. Biraz kirli bir ev. Tahmin edersiniz ki problem çocuğumuz evi kirletmiştir. Hırsızlarla savaşırken.
Evet, 1000 dolarımız kaldı.
Evet. Bu arada çok güzel görünüyor dışarıdan.
1000 dolarımız kaldı.
Kar yağıyor. Çok az paramız var.
Evet, şöyle bir bakalım.
Evet, biliyorum.
Ev çok güzel. Pencereler falan çok iyi değil mi?
Evet.
İyi, en azından pencereyle falan uğraşmayacağız herhalde bu evde.
Evet. Yani orijinalini en azından dış görüntü olarak çok bozmak istemiyorum. Çok güzel görünüyor zaten.
Dışı da çok güzel. Şu giriş kısmı, detaylar, yan taraflarda herhangi bir şey var mı acaba?
Evet. Belki evin arkasında bir şey vardır. Pek hatırlamıyorum ama bu arada gerçekten pencereler çok güzel. Aşağı iniliyor mu? Aşağıda ne var acaba?
Orada çöplerimiz var. Gelmişken bunları toplayayım da şimdi önden gidelim, bir gezelim eve.
Toplamaya başladı. Aşağıda ne vardı? Ben onu merak ettim ama.
Şimdi gireyim mi?
Evet.
Gezseydik önce bir şey yapsaydık.
Evin içini mi?
Bura bence Bodrum ya. Aynen.
Şuradan evin içine mi çıkılıyor acaba?
Evet.
Ha.
Ama sürprizi kaçmasın, önden girelim.
<coughs> Hadi bakalım. Pencereden girmemiz yok mu?
Ben ofisteki pencereleri açamıyorum yalnız ha.
Ofisteki pencereleri değiştiririz.
Nedendir bilmiyorum. Ofisi satacağız zaten büyük ihtimalle. Giriyorum.
Ne?
Zili yok mu?
Böyle kendimize büyük bir ofis yapalım.
Böyle.
Hayır, buradaki değil.
Ha. Ha.
Ha.
Evet. O bildiğimiz klasik evde tek başına <laughs> merdivenleri.
Bu biri ne yapmış bu? Aa, arabalar falan var. Bunlar herhalde şey, tuzak kuruyordu ya.
Evet.
Arabaya basıp kayıyorlar. Misketler.
Boyalar var.
Misket falan yok mu? Burada hep yapraklar, şeyler. Bu ne?
Hayalet mi yapmıştı ya, o mu acaba?
Bilmiyorum valla. Burada böyle bir oda var. Perdeler falan uzun ama onlar kapanmıyorlar.
Evet. Hmm.
Sonra bu tarafta böyle bir oda var.
Bu oda güzelmiş bu arada bayağı.
Piyano, yılbaşı konsepti. Ağaç rengi bir tık daha koyu olabilirmiş ama.
Hı hı. Oda içinde bir oda.
Burada yine yan tarafa çalışma odası gibi. Güzel ama rengini beğenmedim.
Aa, evet ben de. Bu odada biraz değişiklik yaparız gibi geliyor.
Bir de mobilyalar bayağı eski görünüyor. Şunlar yine iyi de şu dolap özellikle.
Hı hı. Eski görünüyor ama düşünürken şey diye düşünmüştüm ben. Belki o köşeyi ellemeyiz.
Burayı
Hmm. Olduğu gibi durur gibi.
bilemiyorum onu artık.
Yani orijinalini bozmadan
Ona bakacağız.
bakacağız bakalım.
Burada başka şurası var.
20 odayı nasıl gezeceğiz çok merak ediyorum. Burası sanırım mutfak ve yemek alanı.
Mutfak. Bir de burada ne ya?
Burada bir değişiklik yaparız yani. Burada bir ekstra çalışma alanı var.
Bu televizyon mu? Televizyon. Aha, pizza kutuları yine burada.
Evet.
Yalnız bu eşyalar güzel ya, mobilyalar. Buradaki.
Hmm,
Bayağı temiz.
evet.
Dolap.
Dolabı pek sevemedim ben.
Ben de.
Muhtemelen o dolap zaten evde tek başına evinin dolabı değil.
Al işte.
Yani burası evet.
Burası oraya çıkıyor. Az önceki yere.
Evet.
Buraya mutfaktan giriliyor.
Hmm.
Bura. Burayla bura bağlantılı. Ha, bura koridora çıkıyor. Tekrar.
Kayboldum ben şu an.
Burası yine mutfak. Mutfağın iki girişi var. Bir buradan bir de şu odadan giriliyor.
He.
Burasıyla şurası da mutfağa açılan kısımda kilere iniyor.
Acaba 20 tane kapı var da 20 oda o yüzden mi sayıyor?
Ben sayamadım. 1 burası, 2 burası, 3 burası, 4 burası. Burada 4 tane var.
3 katlı bir ev.
Kileri sayıyor mu bilmiyorum şu anda. Bakacağız artık. Burada yine iğrenç renk.
Hmm.
4.
Burada bir kiler gibi bir yer.
Kiler. 5 dedik hadi buraya.
Burada yatak odası bayağı iyiymiş bu arada.
Yatak odası.
Yatak falan bayağı güzel. Değiştirmeyiz muhtemelen.
5,
Yatak odasının içinde bir banyo var.
6,
Yani biraz sade.
7. Oraya. Aa, şarjlı diş fırçası.
Hı.
7. Yanlış mı saydım ya?
<laughs>
8.
Burada sanırım bizim problem çocuğun <laughs> odası.
Aynen. Burada güzel. Bir yerleri falan değiştirilir buranın.
Burada evet bakalım.
Işığı değiştirilir. 8.
Burada bir banyo.
Burada.
Değişir burası.
Yani <laughs> 8.
<laughs> Değişir. Burada boş bir oda var.
İşkence odası.
Eh.
9. 10. Bunları satarım ben, hiç uğraşmam bunlara.
Köşede ne var? Yatak mı?
Burada.
Hmm.
10.
Evin çoğu odası boş dizayn edilmiş gibi geldi bana.
11.
Aa, burası da güzel.
12 ve en sevdiğim oda burası.
Evet.
Şimdiden. Oha. Aa, şu çok gereksiz şey var burada.
<laughs> Burası çocuğun yeni odası muhtemelen. Orada eskiden yaşıyormuş falan.
Buraya bir bilgisayar koyulur.
Güzel. Değişiklikler yapılır ama.
Şimdi aşağı gidiyorum.
Bir kat daha yok mu? Üç katlı demiştik. He, Bodrum'la birlikte üç kat o zaman.
Aha. 20 oda da yok zaten. Kapı mı acaba dediğin gibi 20 tane?
Muhtemelen öyle sayıldı.
<clears throat> Şimdi şöyle bakalım.
Şöyle, düşüncelerin nedir ustam bu evle ilgili?
Düşüncem şu. Boyası değişecek yerler var.
Evet.
Şu şeyleri sevmedim ben. Ama bilmiyorum ona ne dersin.
Duvar kağıtlarını.
Aynen, duvar kağıtlarını.
Hı hı.
O kısım değişebilir. Çok eski mobilyaların olduğu odalar var. Oralara bakacağız.
Evet.
Bir de boş odalara bir şeyler ekleme, böyle bir sıcaklık getireceğiz.
Hı hı.
Bence.
Belki bazı odaların yerleşimini değiştirebiliriz. Çünkü çok fazla oda var zaten boş olan.
Olabilir. Belki bir odayı böyle banyoya daha çevirebiliriz. Çünkü bir tane banyo vardı.
Yani şey olarak değil düşünmedim ben aslında, böyle birden fazla banyo olsun değil de böyle belki konseptli odalar yapabiliriz.
Tamam.
Bilmiyorum. Yani akışta göreceğiz bunları ama
O zaman şimdi temizlikle başlıyorum ben.
temizlikle başlayalım ustam.
Temizleyelim, sonra gelelim. Evi temizledik. Yapılacak bir iki şey vardı, böyle lamba değiştirme işleri falan, onları yaptık.
Evet.
Satılacak bir iki eşya vardı, onları sattık.
Hı hı.
Şimdi işlerimize geçebiliriz.
Evet. Ben halıları pek sevemedim. Sence ustam, halılar evin havasını değiştiriyor ya hani.
Hı hı.
Orijinali bozmayalım, kalsın, buna göre bir şeyler yapalım mı dersin? Yoksa halılardan kurtulalım mı?
Halılar kalabilir ama şu yer çok koyu.
Yer zaten değişecek.
Bence yer değişse, halılar dursa şimdilik olabilir.
Ben halıları çok sevmedim ama. İçeriden başlayalım o zaman. En içerideki oda hangisiyse
Buradan. Şuradan.
buradan başlayalım.
Kapattım kapıyı.
Burayı öncelikle Ben dediğim gibi bu köşedeki takımı bozma taraftarı değilim ama boyadıktan sonra fikrim değişebilir.
Hangi renk boyayalım peki?
Kesinlikle açık renk. <laughs>
Hırsız mı, içeriden dışarı kaçma olayı mı?
Yani üst katlarda düşme olayı.
Buralarda bir şeyler yaşıyormuş böyle.
Bence koltukları satalım ya.
Çocuk sayılar. Niye?
Ben gözüme hitap etmedi. Açık renk koltuk almak istiyorum buraya.
Sattım o zaman.
Şu dolabı da satabiliriz bence.
Bunu?
Evet.
Üstündeki de.
Satalım. Halıyı da satalım. Evet.
Hah.
Şu sehpa da gitsin. Tamam. Şu masayı köşeye alabiliriz bence.
Buraya.
He. Diğer türlü de olabilir. Diğer tarafa koysan daha mı iyi? Heh.
Ha bu üst. Ha. Çöpmüş o. Oldu mu?
Şimdilik. Yerleri değiştirelim. Kesinlikle. Hem eski nostaljiyi devam ettiriyoruz. Hem de yeni bir esinti vermeye çalışıyoruz. Hı? Köşeyi ellememek güzel bir fikir miydi peki sence?
Olabilir ama yer halısız hiç olmadı böyle. Çok.
Zaten şu an çok boş. Buraya bir koltuk falan da lazım.
Aynen.
Böyle. Hı. Evet. Güzel sanki.
Hmm. Şunlar da kapansa ya.
Hı. Pencere önüne bitki olabilir bu arada. Oraya. Hı. Bakalım. Evet, bence güzel oldu bu şekliyle.
Başka bir şey var mı bu odada yapacağımız?
Masayı çevirsek nasıl olur? Yok. Hı. Evet. Böyle daha iyi oldu bu oda. Güzel oldu.
Hmm.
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 <laughs> He.
437.
Şu masa lambasına gerçi gerek yok.
Boya ne olacak?
Kalsın. Belki lazım olursa alırız.
Tamam.
Bu da bu şekilde.
Evet. Şimdi bizim ekstra iş yapmaya mı ihtiyacımız var?
Bakacağız. Belki satacak bir şeyler olur.
Perdeleri satarak başlayalım. Şu koltuktan kurtulalım ama çiçekli kalsın. Tamam.
Şu koltuk.
Evet. Şu ortadaki şeyden kurtulalım. Halılar da gitsin ya aman.
Burada.
Burada perdeler gitsin.
Şu.
Lambader gitsin. Diğer ışık kullanıyoruz sanırım. Şunlarla şu farklı mesela sağdaki.
Bu.
Yok, o kalsın. O güzel. Bunlar gitsin ya. Sat gitsin. Gerek yok bu kadar eşyaya. Şu köşedeki de gidebilir bence.
Şu.
Evet. Oo, paramız oldu. Şu kalsın mı?
Bu. Kalsın.
Evet, buradan devam edeceğiz. Duvarları değiştireceğiz.
Hı.
Evet, burayı da boyama işini tamamladık. Bakalım. Şimdi dizayn etmeye geçebiliriz.
Yerler de çok kötü.
Yerleri değiştireceğiz önce.
Burada kalsın.
Evet, o kalsın. Piyanonun üstüne de koymazsın ustam.
Yerleri mi değiştirelim önce?
Evet.
Burayı ne renk yapalım?
Yine beyaz yapalım bence.
Burayı bağlayayım mı?
Evet.
Hı.
Evet. Çok daha güzel oldu kesinlikle.
Ama dağınık.
Evet. Düzenleyeceğiz.
Şu ağacı biraz köşeye doğru çeksem.
Ağacın yerini tam tersi bile yapabiliriz şu an.
Buraya.
Evet.
Şunun iki tarafa puf atacaksın aslında buraya. Araya da bir tane küçük yuvarlak halı alacaksın.
Mantıklı.
Post ya da böyle.
Evet. Şu an iyi. Bence şu an iyi. Ama bence şunu da satıp şu tabloları da satalım.
<laughs>
Çok gereksizler.
Onlar zaten satılmıyor parayla. Resim yok mu?
Şu dolabı diğer tarafa alabiliriz.
Ya buraya.
Hı hı. Böyle daha iyi değil mi? Bence bayağı iyi oldu. Kitaplığı biraz doldurabiliriz. Daha şık durur.
Onu doldururuz. Kitaplardan falan getireceğim, içeriden çalacağım.
Orayı ellemeyeceğiz ya.
<laughs>
Heh. Bence yeterli. Hayır.
Bak elim kadın eli bu arada bu videoda. Evet, oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ekstra işler yaptık.
Biraz para biriktirip geldik.
Evet, en son burayı yapmıştık.
Bence böyle güzel oldu.
Hı.
Hı hı.
Tamam mıyız?
Hı hı. Böyle çay saatinde oturup sohbet etmelik bir köşe burası. Buraya ne yapacağız biliyor musun? Yerleri değiştireceğiz, duvarları değiştireceğiz.
Bu boyalar sanki
Merdiven kalacak aynı şekilde sadece.
bunu değiştirmeyeceğiz mi?
Hayır. O orijinalini bozmuş oluruz, onu değiştiririz.
Yerleri değiştirirsek bunun rengi burada. Boyayayım mı buraya bu boyalarla?
<laughs> O boyalarla mı boyayacaksın?
Girişi turuncuya boyarım. Buraları beyaza boyarım. Hı. Hı.
Güzel oldu. Halılar da gitsin ya. Ben pek sevmedim. Boş ver. Çiçeği ne yaptın öyle?
Bunlar
Şimdi kalsın o. Çiçek. Niye attın çiçeği?
çöpmüş. Çok yoruldum ya. Ne yapalım?
Usta eskisi gibi çalışmıyor. Yerleri değiştirelim demiştim ya.
Hı. Hı.
Evet bak güzel oldu bence.
Hı. Burayı ne yapalım girişe?
Şu beyaz panelden yap işte.
Beyaz panel. Hı.
Bir şimdi kalsın.
Ne?
Oraya ne düşündüm biliyor musun? Şu salondaki, şu karşıdaki dolap buraya olur mu diye düşündüm.
Bu.
Evet.
O ne olacak ki burada?
Ha?
O ne yapacağız ki burada?
O iyi diğeri ya.
Buraya hiç kalmadık abi biz.
Aa evet.
En son paramız yetmemişti, alamamıştık. Bir tane yeter mi buraya?
Bir tane mi? İki tane değil mi?
İşte sordum.
Ya da diğer tarafa şey yapıp bu tarafa aplik yapabiliriz. Bunu diğer tarafa asıp bunun aplik olanı vardı ya.
Buraya mı asacağım?
Evet. Çevirsene. Heh, evet.
Öyle. Buraya ne yapacağız?
Aplik. Bunu da al. Piyanonun oraya.
Şöyle kısmı.
Evet. Bir de bunun apliği.
İyi mi?
Hı hı. Evet.
Bence güzel duruyor. Onlar şimdilik kalsın mı?
Buradan duracak bu.
He.
Bunu buraya alacaktım ben.
Yo, güzel durdu orada.
Buraya ne yapacaktık? Oturak alacağız.
Güzel oldu. Değil mi?
Ya bunu iptal edeceğiz. Buraya da alacağız bir tane.
Değişik olsun diye böyle yaptım.
Okey, o zaman kalsın böyle.
Tamam.
Buraya mı geçelim?
Evet. Burası neydi? Yemek odası gibi mi yapmışlar?
Bu aynen yemek odası.
Ama burayı ben yemek odası olarak bırakmayı düşünmedim şu an. Ama burayı cam duvar yapmamız daha güzel olur.
Ne diyorsun şimdi?
Burası olsun. Boğuldum. Tamam.
Boyama mı yapayım önce?
Şuradaki pencereyi değiştirelim.
Şunu satayım.
Öbür sat ya. <laughs> Öbür pencerelerden vardı ya.
Hı?
Şu şeyleri satacak mıyız? Dolabı. O kalsın. Kalabilir. Bilmiyorum.
Okey. Bu ne?
Bilmem. Bir daha açacak o pencereyi.
Bu ne?
Bilmiyorum. Evet. Yerleri de değiştirelim. Evet, çok güzel oldu bu arada bu şekliyle.
Evet de çok girinti çıkıntı var ya. Şurayı iptal mi etsem?
Olsun olsun, ona göre dizayn edeceğiz. Sıkıntı yok.
Buraya televizyon alak mı?
Hayır.
Ama olmaz ki yine ya.
Alalım. Televizyon koyabileceğimiz başka bir yer yok mu?
Ya koymayak, boş ver televizyonu hadi.
İzlemeyecek mi bu insanlar televizyon?
Yok, izlemesinler.
Böyle güzel oldu bence. Heh.
Evet.
Bitki. Şunu şuraya koyabiliriz bak. İleri. Ortaya değil ya. Heh.
Üst.
Üzerine de vazo falan.
Gibi.
Hı hı. Güzel. Tablo alabiliriz. Hı hı. Renk olarak sanki gitmedi.
Gitti ya.
Tamam, şimdilik kalsın, en son döneriz buraya tekrar.
Yeni bir yer, yeni bir duvar kağıdı. Sat gitsin.
Neyi?
Ne var ne yok. Sat. Ne diyorsun?
Yani mutfak iyi zaten.
Tamam, mutfak kalsın.
Sadece bir yemek masası koyacağız şuraya.
Aynen, yerleri ve duvar kağıdını değiştirelim. Vay, iyi oldu.
Hı. Masa. Ekmek. <laughs> Salata. Şu burada alakasız durdu.
Onu çocuk odasına götürürüz.
Bu ne işe yarıyor?
Satabilirsin. Çiçek kalsın.
Çöpmüş.
<laughs> Sen kendin karar veriyorsun.
Hı. Neye?
Masanın üzerine çiçek koyulabilir bence, renk.
Neye kendim karar veriyorum?
Çöp olduğunu.
Ele geldim, tuttum gitti. At çıktı, şey çıkmadı. Perdeleri söktüm, içeri ışık girdi.
O nereye çıkıyor bu? Abi mutfaktan dışarıya.
Dış.
Bu ne? Şey girişi mi? Ne denir ona? Mutfağa giriş. Mal kabul.
Hı. Perde. Heh. Başka ne koyabiliriz buraya? Burası çok
Masanın üzerine çiçek olabilir.
çiçek mi?
Renk. Şimdi daha hoş oldu. Ev gibi.
Şöyle bir ışık lazım ama ya. Bunun şeyi neredeydi ya? Yok mu? Sattık mı?
<laughs>
Anahtar.
Ne oldu?
Fena olmadı. Güzel oldu ya.
He. Kapı koymayacaksın mı?
Baksana. Buraya.
He. Bak güzel oldu bence. Değişik yani.
Tamam. Yukarı mı çıkıyoruz şimdi?
Yukarı çıkalım.